Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere çinekop tava yapacağım. Çinekop çok lezzetli bir balık. Gerçekten tavada, fırında hepsi ayrı lezzetli oluyor. Bugün mısır unuyla kızartacağım. O zaman çinekop tavamızın yapımına geçelim. Çinekop tava için gerekli malzemeler: 1 kilogram çinekop, 1 kase mısır unu, tuz ve ayçiçek yağı. Temizlenmiş balıklarım gördüğünüz gibi burada. Bir süzgecin üzerine koydum, bol suyla yıkadım ve kanı aksın diye süzgecin üzerinde bekliyor. Şimdi üzerine tuz dökeceğim sadece. Sonra elimle bu tuzlu balıklarımı güzelce yedireceğim. Tuzlu balıklarımın her tarafını güzel bir şekilde yedirdim. Şimdi balıklarımı mısır ununa bulayacağım. Balığımı alıyorum. Şöyle iki yüzünü de mısır ununa buluyorum. Çok unlu sevenler çok un bulayabilirler. Çok una bularsanız çok yanık olur balığınız. Şöyle bir kere gelse yeterli. Sonra şöyle fazla unu silkeliyorum. Şöyle bir tabağa alıyorum. Tekrar göstereyim. Ve bu yüzünü buluyorum mısır ununa. Kenarlarını da bulayım. İki tarafını da buladım. Ve tabağıma alıyorum. Bütün balıklarım bitene kadar aynı şekilde mısır ununa bulamaya devam ediyorum. Balıklarımı mısır ununa bulama işlemim sona erdi. Şimdi balıklarımı kızartacağım. Balık tavamı ocağımın üzerine koydum. Ocağımın altını yaktım. Böyle ayçiçek yağı koyuyorum. Çok fazla da koymaya gerek yok çünkü çinekop zaten yağlı bir balık. Şöyle her tarafa eşit bir şekilde yayılsın yağım. Şimdi yağım kızana kadar bekliyorum. Yağım orta kızgınlığa geldi. Çok da kızdırmıyorum. Bu sefer balıklarım yanar. Şöyle balıklarımı dizeceğim sıra sıra. Ocağımın altını kısıyorum. Çünkü şimdi dizerken balıklarım birdenbire ötekileri dizene kadar yanmasın. Şöyle sıra sıra hepsini koyuyorum. Ocağımın altını orta ateşe getiriyorum. Şöyle bir sallıyorum önce. Yağ her tarafa eşit bir şekilde gitsin. Orta ateşte.
Tavamın kapağını kapatıyorum. Ve böyle cızır cızır ses duyana kadar bekleyeceğim. Sonra balıklarımı kontrol edeceğim. Pişince ters çevireceğim. Şimdi balığımı kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle kuyrukları dönüyor ve ön yüzü de alt yüzünden ziyade ön yüzünün rengi de birazcık değişiyor ve piştiğini anlayabiliyorsunuz. Çevirip kontrol edebilirsiniz. Ben şimdi yağın akmaması için şöyle ocağımın altını kapatayım. Altına tepsi koyacağım ama siz bu işlemi lavabonun altında yapabilirsiniz. Şöyle ters çeviriyorum. Yağ akıyor çünkü ters çevirince. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kızarmış sarı mısır unuyla. Çok fazla da pişirip balığı kurutmayın bence. Şöyle çok fazla bir yağ dökülmedi ama yine de kalan yağı biz balığın içine tekrar dökelim. Şimdi diğer yüzünü de kızarması için bekleyeceğim. Ocağımın altını yakıyorum. Orta ateşe getiriyorum. Ve güzel diğer yüzünün de kızarması için bekliyorum. Şimdi balığımın diğer yüzünü de kontrol edeceğim. Şöyle önce ocağımın altını bir kapatayım. Altına tepsi koyayım. Yine her ihtimale karşı yağ çekmiştir ama yine balık yağlı olduğu için kendi yağısı olabilir. Bakın bu akan hala kendi yağsıdır. Şöyle diğer yüzü de pişmiş. Benim için bu pişmişlik güzel ama daha fazla pişmiş seviyorsanız siz daha da pişirebilirsiniz. Ve çinekop tavam hazır. Bugün sizlere çinekop kızartması tarifi verdim. Tavada mısır unuyla kızarttım. Balığım harika görünüyor. Bol yeşillikli limonla tüketmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.